E peki ahiret olmasaydı, ebedi yaşamı olmasaydı, ya bu kadar insanlar mümin olsun kafir olsun bunu isterler miydi? Demek ki var ki bunu istiyorlar. Olmasaydı istenilmezdi, istenilmezdi. Madem isteniyor, demek ki var ki isteniliyor. Bunun başka yolu yok. Haşa, yüz bin defa haşa, kesinlikle Cenab-ı Hak bir gözün istediğini, bir kulağın istediğini, bir midenin istediğini, bir dilin istediğini verir de insanlığın istediklerini vermemesi imkanı yoktur. Böyle bir şey olamaz. Kabul etmemesi mümkün değildir. Hem hikmet ve adaletine ve rahmet ve kudretine hiçbir cihetle yakışmaz. Allah'ın hikmeti, Allah'ın rahmeti, Allah'ın adaleti bunu kesinlikle kabul etmemeyi yani kabul etmez. Bunlar da hikmeti ilahi, adaleti ilahi, rahmeti ilahi, onlar da ahireti istiyorlar. Onlar da cenneti istiyorlar. Onlar da ebedi yaşamayı istiyorlar. Çünkü onlar ebedi bir alem olmazsa, ebedi bir hayat olmazsa, ebedi bir yaşama olmazsa bunların olmasının bir manası olmaz. Hepsi kaybolur gider.